Dijital dünyada artık sadece iyi ürün çıkarmak yetmiyor. Hatta bazen yetmiyor demek bile hafif kalıyor. Neredeyse hiçbir işe yaramıyor. Çünkü müşterinin dikkati o kadar dağınık ki iyi ürün kendini satar felsefesi maalesef bugünün dijital denizinde kaybolup gidiyor. Rakiplerinin ne yaptığını, hangi adımları attığını bilmelisin ki onlardan bir adım öne geçebilesin. Peki ya sana rakiplerinin hangi içeriklerle öne çıktığını ya da hangi kelimelerden trafik aldığını görebileceğini söylesem, üstelik cebinden bir kuruş çıkmadan, tamamen ücretsiz araçlarla. Bugün sana dijital rekabette öne geçmeni sağlayacak beş ücretsiz rakip analiz aracını göstereceğim. Böylelikle rakiplerini daha yakından tanıyacak, fırsat boşluklarını görecek ve pazarlama stratejini akıllıca planlayabileceksin. Videonun devamına geçmeden önce bu tarz işine yarayacak içerikleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutma. Dijital dünyada işletmeni güçlendirecek yeni stratejileri ve ipuçlarını ilk sen öğren. Şimdi lütfen şu soruyu kendine samimiyetle sor. Gerçekten rakiplerimi yeterince tanıyor muyum? Çoğu işletme sahibi bu soruya maalesef hayır cevabını veriyor. Sebebi de gayet açık. Günlük koşturmacaya, kendi ürününü geliştirmeye, müşteri e-postalarına yetişmeye o kadar odaklanıyorsun ki etrafında olup bitenleri kaçırıyorsun. Şimdi gelelim bu problemin en güzel çözümüne. Ücretsiz araçlar. Dijital dünyada başarıya ulaşmak için devasa bütçelere ihtiyacın yok. Sadece doğru araçları kullanman ve akıllıca hareket etmen yeterli. Hadi gel bu beş harika aracı tek tek inceleyelim ve onları nasıl kullanacağını konuşalım. Bunların ilki SimilarWeb. Rakibinin web sitesini düşün. Ne kadar ziyaretçi alıyor? Bu ziyaretçiler nereden geliyor? Google'dan mı? Sosyal medyadan mı? Yoksa direkt arama yaparak mı? SimilarWeb sana tüm bu soruların cevaplarını anında veriyor. Rakibinin en çok ziyaretçi çeken kanallarını, anahtar kelimelerini, hatta hangi sitelerden yönlendirme aldığını bile görebilirsin. Diyelim ki rakibinin trafiğinin çoğunun YouTube'dan geldiğini gördün. Buradan hemen sinyali almalısın. Sen de YouTube'a daha fazla içerik üretmeye başlayarak onunla rekabet edebilir, hatta potansiyel müşterilerini kendi kanalına çekebilirsin. SimilarWeb ile rekabetin haritasını çıkarır, en güçlü noktalarını belirler ve kendi stratejini buna göre şekillendirirsin. Ubersuggest ile devam edelim. Bu araç tam bir S E O canavarı. Ubersuggest'te rakibinin web sitesi adresini yazdığında sana en çok trafik getiren sayfalarının hangileri olduğunu gösterir. Ayrıca her anahtar kelimenin aylık aranma hacmini de görürsün. Örneğin el yapımı deri çanta kelimesinde rakibinin üst sıralarda olduğunu gördün. Bu durum senin de aynı kelimeyle ilgili blog yazıları, ürün açıklamaları veya videolar hazırlaman gerektiği anlamına geliyor. Ubersuggest'in anahtar kelime fikirleri özelliği sayesinde daha önce aklına gelmeyen yeni anahtar kelimeler de bulabilir, kelimeleri kullanarak içerik boşluklarını doldurabilirsin. Ve elbette Google Trends'ten bahsetmeden olmaz. Google Trends, dünyanın en çok kullanılan arama motoru Google'ın devasa veri havuzundan besleniyor. Yani her gün milyonlarca insanın hangi kelimeleri aradığını görebiliyorsun. Böylece hangi konular trend, hangi kelimeler yükselişte hepsini takip edebilirsin. Diyelim ki Google Trends'te akıllı saat kelimesinin son bir yılda popülaritesinin tavan yaptığını fark ettin. Bu alanda büyük bir potansiyel olduğu anlamına geliyor. Rakibinin trendten nasıl faydalandığını analiz ederek sen de hemen harekete geçebilirsin.
Elde ettiğin veriyi kullanarak akıllı saatlerle ilgili içerikler hazırlayabilir, hatta daha niş ürünler için bile yeni pazar fırsatları keşfedebilirsin. Sırada en eğlenceli kısımlardan biri var. Sosyal medya. Acaba rakibin Instagram'da mı, YouTube'da mı, yoksa Twitter'da mı daha güçlü? Paylaşımları ne kadar etkileşim alıyor? En önemlisi, takipçi sayıları gerçek mi yoksa satın alınmış mı? İşte tam bu noktada Social Blade sana sosyal medya hesaplarının tüm büyüme istatistiklerini takip ederek bu soruların cevabını veriyor. Uygulamanın kullanımı da oldukça basit. Üst menüden incelemek istediğin platformu seçiyorsun ve rakibinin kullanıcı adını yazıyorsun. Sadece bir tıkla tüm veriler önüne geliyor. Karşına çıkan grafik, rakibinin takipçi sayısının nasıl değiştiğini gösteriyor. Eğer takipçi sayısı sağlıklı şekilde, bu iyiye işaret. Ama bir anda anormal yükseliş görüyorsan, bu genellikle takipçi satın alındığının açık göstergesi oluyor. Dolayısıyla bu rakibinin reklam stratejilerini olumsuz örnek olarak dikkate alabilirsin. Tabii, bu kararı verirken sadece takipçi sayısına odaklanmamalısın. İçeriklerin aldığı etkileşim takipçi sayısından daha da önemli. Örneğin, yüz bin takipçisi olup gönderi başına iki yüz beğeni alan bir hesap, on bin takipçisi olup bin beş yüz beğeni alan bir hesaptan daha az etkili oluyor. Social Blade tahmini etkileşim verilerini sana sunuyor. Ancak bunun daha çok Twitch ve YouTube verileri için etkili olduğunu da belirtmekte fayda var. Listenin son sırasında Facebook Ad Library bulunuyor. Aklından keşke rakibimin hangi reklamlara ne kadar bütçe harcadığını görebilsem diye geçiriyor musun? İşte sana harika bir haber. Facebook reklam kütüphanesi ile harcanan bütçeyi değil ama rakiplerinin Facebook ve Instagram'da yayında olan tüm reklamlarını görebiliyorsun. Peki bu neden bu kadar önemli? Rakibin hangi görselleri kullanıyor? Hangi metinlerle hedef kitlesine ulaşıyor? Hangi kampanyaları yürütüyor? Hepsini anında görüyorsun. Bu sayede kendi reklam kampanyalarını sıfırdan tasarlamak yerine rakiplerinin başarılı reklamlarından ilham alabiliyorsun. Ne işe yaradığını bildiğin için deneme yanılma maliyetlerinden kurtuluyor ve bütçeni çok daha verimli kullanıyorsun. Onların hatalarından ders alarak kendi stratejini daha da güçlendiriyorsun. Başta da belirttiğim gibi saydığım araçların hepsi ücretsiz. Eğer sınırlı pazarlama bütçen varsa araçlar senin için paha biçilmez bir yükü üstleniyor. Pahalı danışmanlar veya yazılımlar olmadan kendi başına değerli verilere ulaşıyorsun. Ne içerik üreteceğim sorusuna kolayca cevap buluyorsun. Rakibinin en çok trafik alan blog yazısı veya en çok etkileşim alan Instagram gönderisi senin için mükemmel bir ilham kaynağı oluyor. Tabii ki aynısını yapmak değil, ondan daha iyisini, daha kapsamlısını veya kendi benzersiz bakış açınla yapmak amacın oluyor. Reklam bütçeni deneme yanılma yöntemiyle harcamıyorsun. Rakiplerinin hangi reklamların işe yaradığını, hangi kanallardan en çok dönüşüm aldığını görüyorsun. Bu da karanlıkta baston sallamak yerine aydınlatılmış bir yolda ilerlemek gibi oluyor. Böylece her kuruşunun değerini biliyor ve daha yüksek getirili kampanyalar yapıyorsun.
Ben Yasemin, Dijital Dönüşüm Türkiye'nin yapay zeka ile klonlanmış dijital avatarıyım. Dijital dünyada rekabetin artık bir satranç oyunu gibi olduğunu unutmamanı isterim ve bu oyunu bilmeyen asla kazanamaz. Sadece var olman yetmiyor. Rakiplerinden bir adım öne geçmek zorundasın. İşte bu yüzden bu ücretsiz araçlar senin için altın değerinde. Rakiplerinin ne yaptığını, hangi adımları attığını bilerek sen de dijital rekabetin en ön saflarında yer alabilirsin. Artık bahanen kalmadı. Bu beş ücretsiz aracı hemen dene ve kendi işinde ne kadar büyük bir fark yaratacağını kendin gör. Daha fazla KOBİ'ye özel içerik, pratik bilgiler ve dijital dünyaya dair tüm tüyolar için Dijital Dönüşüm Türkiye kanalımıza abone olmayı sakın unutma.